Suya giden süzülür anam, saç beline çizilir. Suya giden süzülür anam, saç beline çizilir. Kıvrak gitme, yavaş git anam, ince beli üzülür. Kıvrak gitme, yavaş git anam, ince beli üzülür. Boğar susuz kalır mı anam, dibi kumsuz kalır mı? Benim gibi güzelliği anam, yanı yarsız kalır mı? Benim gibi güzelliği anam, yanı yarsız kalır mı?
Evet, teşekkürler diyorum TikTokçu Melek Kara ablamıza, fenomen Melek ablama teşekkürler diyorum. Melek abla çok sağ ol. Ağzına yüreğine sağlık ablam.
Tabi etçecek, etçecek.
Etçük tabu, ta söyleyeceğiz.
Ta şimdi bir takında söyleriz muku.
Vallahi bir takını söyleriz Melek abla.
Aynen.
Hadi bakayım.